Merhabalar, Nisan ve Mayıs ayında okumak istediğim kitapları seçtim ve şimdi sizinle onları paylaşmak istiyorum. Bu gösterdiğim kitaplar kimine göre az gelebilir, kimine göre ise fazla gelebilir. Fakat ben hayat tempoma göre ve okuma hızıma göre bu kitapları seçiyorum. Keyif aldığım kitapları seçmek istedim ve e, bunları seçerken de şuna dikkat ettim. Yarım kalan serilerim vardı veya hakkında tam olarak yorum yapamadığım seriler vardı. Bu benim için bir eksiklik demek. <laughs> O yüzden bunları tamamlamak istedim. Şimdi ilk kitabımı göstermeden önce şunu da söylemek istiyorum. Haziran'da kurgu dışı eserlere yöneleceğim. Çünkü bu konuda kendimi eksik hissetmeye başladım. Bazı günler eve geliyorum ve şak diye uyuyorum. Üstümü başımı değiştirmeden yatağa girip yatıyorum çünkü çok yoruluyorum. Ya bu vitamin eksikliğinden mi kaynaklanıyor? Bir, bir şey var ama anlamıyorum. Ben sürekli bir uyku halindeyim ve bu beni rahatsız ediyor. Daha öncesinde kurgu dışı eserleri okurdum, belgeseller izlerdim, kendimi geliştirmeye yönelik şeyler yapardım. Ama bu aralar sürekli uyuma ve okuduklarımda ise fantastiklere çok fazla yönelme halindeyim. Ki e, bunları da <laughs> ayda bir ya da iki kitap şeklinde sınırlandırdığım zamanlar da oluyor. Hadi reading slump'taydım diye düşünüyordum ve bunun üzerine çok büyük atılımlar yapmıyordum. Ama e, Ocak'tan sonra okuduğum güzel bir seriden sonra okuma hızım, iştahım arttı ve diğer kitaplara da öncelik vermeye başladım. Bu öncelikle birlikte artık eksik kalan serilerimi de tamamlamak istiyorum. Haziran'da kurgu dışı eserlere geçeceğim. Ve e, kurgu içi de olabilir ya, o fark etmez. Türk edebiyatı da olabilir, e, dünya edebiyatı da olabilir. Farklı şeyler eklemek istiyorum. Ve bu konuda da kendimi geliştirmek istiyorum. Ha buraya yansıtırım yansıtmam orası ayrı. Çünkü ben bu kanalı fantastik kitaplar üzerine açmıştım ve sevdiğim şeyleri size yansıtmak istiyordum. Eğlence tarzı şeyler olsun istiyordum. Benim <laughs> eğlence anlayışım durağan. Belki bunu söylerken komik gelebilir bazılarınıza ama ben durağan şeyleri eğlenceli buluyorum. Şimdi ilk olarak seçtiğim kitaba gelelim. Narnia Günlükleri. Benim kanalımda en çok izlenen videoysa Narnia Günlükleri'nin inceleme videosu. Bunun e, ben filmle karşılaştırmasını yapamıyorum. Çünkü filmi çıktığında ben çok fazla bir şey hatırlamıyordum açıkçası. Bir de ben bunu baştan sona yedi kitabı da okumadım. Bu e, kitap serisini okuyup bitirmek istiyorum. Benim elimdeki tek cilt özel baskısı. Bazılarının burası altın yansımalı oluyor. İstediğinize göre bunu seçebilirsiniz. Ben e, kitap yurdundan almıştım random bir şekilde. Ve bana siyah e, kenar boyalamalı gelmişti ve ben bunu oldukça seviyorum. Asil durduğunu düşünüyorum. Sadece fazla tozlanıyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. İçinde ise böyle görseller var.
Tek cilt olmayan halinde bu görseller var mı yok mu bilmiyorum. Ya da dizi, dizi diyorum, film karşılaştırmasını yapamam. Çünkü yok yani. Bende o bilgi yok. <laughs> Bunların bir videosunu çekebilirim. Hem e, film hem e, kitap karşılaştırması ya da sadece bir vlogunu çekerim. yedi kitabı okuduğum bir vlog çekerim. İçine ise filmleri izlediğimiz halleri koyarım. Böylelikle kitap ve film karşılaştırmasını da yapmış oluruz. Sonrasında diğer eklemek istediğim kitap Tırpan. Ben buna başladım. otuz dokuzuncu sayfadayım. üçüncü bölümdeyim. Burada insanlar ölmüyor. İnsanları tırpanlar öldürüyor ve bu öldürmeyi de devşirmek diyorlar. Biri öldü diyelim. Tırpanlar öldürmedi. Kendilerini öldürüyorlar. Ve onlar geri yaşama dönüyorlar. Böyle bir geri döndürücüleri de varmış. Bunu ben vlogunu çekiyorum açıkçası. Orada daha detaylı bir şekilde izlersiniz. Fırtına Bulutu'nu da eğer okursam o vloga dahil ederim. Bu onun ikinci kitabı. Diğer eklemek istediğim kitapsa Gildes'in ikinci kitabı olan Cursed. Ya bu kitap çok güzel ve ben yeteri kadar P R'ın yapıldığını düşünüyorum. Ben bu kitap çıkması için ölüp bitiyordum adeta. Çıktıktan sonra ise kitabın yüzüne bakmadım ama hemen aldım. <laughs> Ya hemen okumayabilirim ama aldım en azından. Kendime böyle teselli ediyorum. Fakat bir türlü ikiyi bitiremedim. Gitmedi ya. Kitap benim elimde bir akmadı. Bunun sorumlusuysa benim. Odaklanamadım. Ya bazı kitapların vakti zamanı vardır. O benim için bu zaman değilmiş. Ama ben bunu bitirmek istiyorum. Bunu bitirirsem zaten e, seriyi de bitirmiş oluyorum. Sonrasında diğer eklemek istediğim seri. Dur şunu göstereyim önümdeyken. Hırsızların ve Kaosun Kraliçesi. Bu da Gazap ve e, Alev'in Kaderinin üçüncü kitabı. Buradaysa yirmiye kadar gelmişim. Bak hep böyle bir başlangıç yapmışım. Sonrasında kitapları bırakmışım. Ben bunları bitireceğim ve Haziran temiz bir şekilde gireceğim. Çok inanıyorum bu konuda kendime. Buradaysa bir tane kızımız vardı. New York'ta yaşıyordu. Bir mafyaya mücevher hırsızlığı yapıyordu. Ve bu ıı, hırsızlıklar esnasında bir tane kadının gözüne çarpıyordu. O kadın ona bir anlaşma teklif ediyordu. Kız bunu anlaşmayı kabul etmiyordu. Fakat son çare olarak tekrar anlaşmayı kabul etmek zorunda kalıyordu. Kadın onun göğsüne bir hançer saplıyordu. Yani bu dünyada kalıyordu. Ruhu başka bir dünyada bir prensesin vücudunda canlanıyordu. Ve o prenses yaşadığı kralda e, darbe düzenlemeye çalışan bir prensesti. Kral ve kraliçesini öldürüyordu.
O krallıktaki prense de nişanlıydı. Direkt e, hikaye böyle çata çat başlıyordu. Daha ilk elli mi yüz sayfada mı ne bunlar oluyordu. Ve hikayenin katmanı çok geniş bir şekilde açılıp ilerliyordu. Ya Kan ve Kül'den seviyorsanız, Sarah James'in kalemini seviyorsanız bence buna bir bakın. E, bu geri plana atılan kitaplardan ve bence daha fazla değerinin bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Foxglove. Bu Belladonna'nın ikinci kitabı ve üçüncüsü de yakın zamanda Türkiye'de çıktı. Şimdi seri bitti ve tamamlandı. O yüzden bunu okumaya öncelik vermek istiyorum. İçini de göstereyim. Ben bunun basımını falan çok beğeniyorum. İşçiliği güzel bir kitap. Ama şöyle bir şey var. İkinci kitap akmıyor. Birinci kitap ne kadar güzelse içerisinde de bir e, cinayet falan vardı. Ve kız beş tane Belladonna böğürtleni yediği zaman ölümü görüyordu. Bunlar ve e, karanlık gotik havası insanı içinde tutuyordu. Ama ikinci kitap hiç akmıyor ya. Hiç böyle benim elimde süründü. Ya zamanı değildi bu kitabı okumanın ya da e, gerçekten de anlatımda durağanlaşmaya başlamıştı. Onun henüz bir kesin sonucuna varamadım. Okuduktan sonra bunu göreceğiz. Gelelim diğer kitabıma, Gökyüzünün Diğer Tarafı ve Dünyanın Sonunda Bir Yer. Yeryüzünde yaşayanlarda bir tane kızımız var. Kendisi Tanrı olarak adlandırılıyor ama güçleri çok zayıflamış ve insanların ona olan inancı oldukça azalmış. Bir de gökyüzünde yaşayan bir erkek çocuğumuz var. Kendisi bir prens ve teknolojide son safhadalar. Ve çocuk bir gün yapmış olduğu uzay aracıyla birlikte yeryüzüne iniyor. Yani çakılıyor daha doğrusu. Ve bunların karşılaşmalarını okuyoruz. Bunun ikinci kitabını okuyup tamamlamak istiyorum. İkincisi bende yan boyamalı bir şekilde var. Birincisi normal. Sonra gelelim diğer kitabıma. Bir Kış Gecesi Masalını okuyorum. Ay sonu okuduklarımda zaten onu size göstereceğim. Ve ikinci kitabında şu an iki yüzüncü sayfadayım. Şöyle gösterelim. yüz doksan dokuzdaymış. <laughs> Tutturamadık sayıyı. Üçüncü kitabı ise Bir Kış Gecesi Masalı. Ya şimdi e, bu güzel. Bunu sevdim açıkçası. Burada Vasya isminde bir tane kızımız var. Kendisine kitapta çok çirkin diye bahsediliyor. Benim kitapta en rahatsız ettiği şey bu. Kıza sürekli çirkin çirkin, önüne gelen çirkin çirkin diyor ama kızı arzulamaktan da geri kalmıyorlar. Ha, çirkin dediğin kızı niye arzuluyorsunuz o zaman? Benim canımı sıkma. Ee, Vasya isminde bir tane kızımız var. Annesi kızının doğumunda ölüyor ve ablası ve kardeşleriyle yaşamaya başlıyor. Bir tane kardeşi rahip olmak için aile evinden ayrılıyor ee, ve babasıyla birlikte tekrar bunlar yaşamaya başlıyor. Babası bir gün Rusya'ya gidiyor ve Rusya'da bir tane kadınla evleniyor.
Fakat bu kadın diğer insanların görmediği varlıkları görüyor ve ailesi bu özelliğini evleneceği adamdan saklıyorlar. Yani Vasya'nın ailesinden saklıyorlar. Bir şekilde bunlar evleniyor ve Vasya'nın yaşadığı köye geliyorlar. Ama Vasya'nın ne kadar güzel bir dünyası varsa bu kadının gelmesiyle birlikte dünyası tepetaklak bir hale bürünüyor. Çünkü Vasya da görünmeyen varlıkları görüyor. Diğer insanların görmediği evde yaşayan cinleri, perileri falan görüyor. Ve dışarıda ormanda yaşayan ruhları falan gördüğünü söylüyor. Kadın bunları deliliğe yoruyor ve kızın adını cadıya çıkarmaya çalışıyor. Köye bir rahip geliyor, rahibe adeta yapışıyor ve bunlardan kendilerini temizlemesini falan istiyor. Biz e, buz iblisini ve ayıyı göreceğiz. Vasya ile birlikte onların mücadelesini görüyorsunuz. Ayı kitaptaki kötü bir karakter ve e, Vasya'nın üvey annesinin e, çıldırışını <laughs> okuyorsunuz da açıkçası. Ya kadın çok değişikti. Vasya'ya yaptıkları benim canımı çok sıktı. Kendi çocuğu güzel bir şekilde doğmuştu. Vasya ile onu da kıyaslama içerisine sokmuştu. Kızı orada ezikliyordu. İkinci kitabındaysa yine e, ayıyı görüyoruz. Ama ayıyı daha geri planda görüyoruz. Demiştim ya, birinci kitapta bir rahip kardeşi vardı. Bizim yolumuz bu rahip kardeşle kesişiyor ve Vasya'nın erkek kılığında e, Rusya'da dolanmasını okuyorsunuz. Artık Rusya'nın içerisine girmiş. Birinci kitapta Rus ormanlarında bir köyde görürken kendisini, ikinci kitapta artık Rusya'nın iç kısımlarında görüyoruz. Üçüncü kitapta ne olacak bilmiyorum. İşte üçüncü kitapta bu. Merak ediyorum. O yüzden bunu da eklemek istedim. Benim okuma listem bu şekildeydi. Belki bu kitaplarda değişiklik olabilir ama çok bir değişiklik olacağını sanmıyorum. Çünkü aklımda kalan kitapları eklemek istedim ve bitirmek, sonuna ulaşmak istediğim kitapları ekledim. Sizin okuma planınızda bir değişiklik var mı ya da farklı bir karar verdiniz mi yazın gelmesiyle birlikte? Yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşürüz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.